Hello my dear student, welcome to Men in Black channel. Please don't forget to share, subscribe, like and press the bell icon. So we are in the next lesson. Today we are going to teach you idioms, metaphor and similes. So what are they? We are going to learn it. But first let me call my brother Ashkan.
Thank you. How are you today?
Always good.
Perfect. Evet arkadaşlar, Men in Black kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Arkadaşlar, bugün konumuz tahtada gördüğünüz gibi idioms, metaphors, son olarak da similes. Bu dersimizde bunların ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Örneklerle de devam edeceğiz. Şöyle go ahead please.
Okay, so number one, idioms. What is idiom? A phrase that does not mean what it literally says. For example, the batter's eyes were glued to the ball.
Perfect. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız idioms. Idioms ne demek arkadaşlar? Idioms deyim demektir. Peki deyim ne demek arkadaşlar? Anlatıma akıcılık ya da çekicilik katmak amacıyla çoğunun aynı anlamı dışında farklı anlamı bulunan sözcük gruplarına bizler deyim diyoruz arkadaşlar. Şimdi tahtaya örneğimize bakalım.
The batters,
Yes, the batter's eyes were glued to ball. Should I go ahead?
it means the batter, those who are batting, their eyes like a glue, means it stick their eyes on it.
Yep.
So what is saying is not the meaning, meaning is different.
Perfect.
That's why it's called idioms.
That's right.
And the metaphor. So a comparison of two things. There you are comparing two things, but not you are not using like or as. For example, he was a cheetah. Means he was a cheetah, he was running so fast like a cheetah.
Yep.
But you don't put like, you just compare the guy or the girl with the cheetah.
That's right. Thank you so much.
That is called metaphor.
Perfect. Arkadaşlar, metaphor ne demek? Metaforun anlamı benzetme demek arkadaşlar. Herhangi bir zayıf varlığı güçlü bir varlığın herhangi bir yönüyle benzetilmesini bizler metaphors diyoruz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. He was a cheetah. O çita gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zayıf bir varlığı güçlü olan çitanın hızlı olmasından dolayı benzettiğimiz bir olaydır arkadaşlar. Şöyle go ahead with another one.
And the similes, you also compare with two things like metaphor, but in metaphor you don't use like or as, but in similes you use like and as. For example, She was as busy as a bee trying to get ready for the party. So she was busy like a bee is busy.
Oh, can I go? Okay, thank you so much.
Of course.
Arkadaşlar, son başlığımız similes. Similes nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. Peki mecaz anlam ne demek? Benzetme sonucu. Aynı anlam dışında farklı anlam oluşturan kavramlara bizler mecaz anlam diyoruz arkadaşlar. Sharique, do you want me to read it?
Of course.
Okay, she was as busy as a bee trying to get ready for the party. Sharique, what is the next?
Now they are going to see some examples of idioms, metaphors and similes.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz idioms, similes and metaphors ile ilgili örneklerimize bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz örneklerle. Go ahead Sharique.
Yes, as you see, idioms, similes and metaphors.
Yep.
What are they? You know it.
Yep.
Now you will see some of their examples. So we will start with similes. Clean as white, cold as ice, light as a feather, busy as bee.
Perfect. Arkadaşlar, similes örneklerine bakalım. Clean as a white, beyaz kadar temiz. Cold as ice, buz gibi soğuk. Light as a feather, kuş tüyü kadar hafif. Son olarak busy as a bee, arı gibi meşgul. Çok yoğun anlamındadır arkadaşlar. Şimdi sıradaki örneklerimiz metaphors. Shall I go ahead?
Metaphors. So we'll go one by one.
Sure, however you want.
Time is money.
Time is money. Vakit nakittir. Go ahead.
He is a chicken.
He is a chicken. Go ahead.
She is a night owl.
She is a night owl.
And the last, life is a roller coaster.
Son olarak life is a roller coaster. Son olarak deyimlerimizin örneklerine bakalım. Go ahead.
And idioms, break a leg,
Break a leg. Arkadaşlar, günlük hayatta kullanılan şeytanın bacağını kırdım dersiniz ya. Buradaki break a leg, evet bu şansı kırdım, yaptım demek. Go ahead.
play it by ear,
Play it by ear. Duruma göre hareket etmek arkadaşlar. Go ahead.
piece of cake,
Piece of cake. Benim için çok basit arkadaşlar. Piece of cake'in anlamı basit anlamındadır. Go ahead.
not my cup of tea.
Not my cup of tea. Go ahead.
So you see, these are the examples. Comment your favorite idioms, metaphors and similes. So I think we think is enough for today. So thank you so much for watching our channel. And if you have any question, please let us know, and don't forget to share, subscribe and like. And as I said, comment your favorite idioms, metaphor and similes.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı ve bildirim butonlarımızı açmayı unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.